Tamam ki. Biraz arkaya yanaştır ama arkaya. Koltuğu arkaya. Sana demiyorum abicim ben. Telefonla konuşuyorum şu anda. Evet. Telefonla konuşuyorum. Bunu biliyor musun sen? Bluetooth kulaklığı. Evet. Şimdi insanlar cep telefonu konuşuyorlar falan böyle. Ama artık Bluetooth kulaklığı çıktı. Artık böyle konuşuyorlar. Ve uzaktan böyle deli gibi gözüküyorlar. Böyle kendi kendilerine konuşuyormuş gibi gözüküyorlar. Biz bunu test etmeye gideceğiz. Ben Bluetooth kulaklığıyla konuşacağım. Bakalım insanların tepkisi ne olacak. Hadi. Kaçlı bardaklar?
Altılı.
Kaçlı? Sekizli?
3, 3, 6.
İyi mi peki?
Yani fiyatları farklı, kalitesi de farklı. Ucuzu da var, pahalısı da var.
Biz şimdi içine su mu koyarız yoksa meyve suyu mu?
Hepsini, bu benim aldığım su bardağı, onlar çay bardağı.
Kaç kişi gelecek bize bugün? Siz bu ne dediniz? Bir şey mi dediniz?
Ha, sizin telefonda mı?
Ben telefonla konuşuyorum.
Ha.
Ekmekler taze mi?
Taze, çıtır çıtır.
Ama Francalı mı yoksa taş mı?
Taş taş. Fırıncalı değil.
Taş. Taş daha mı iyi?
Tabii.
Sen bugün ekmekleri keser misin?
Ben nereden kesem ekmeği? Burada kesiciler var.
Yok evde keser evde.
Tabii kesiyoruz evde.
Tamam sen yemekleri hazırla. Buyurun siz bir şey mi dediniz? Ben telefonda konuşuyorum da.
Ha yok yok. Ha, telefonla mı konuş? Tamam. Kusura bakmayın.
Siz yanlış. Peki sen ekmekleri kes tamam mı? Bağcılar'a gideceğim.
Bağcılar.
Bağcılar'a gideceğim ama taksiye mi atlasam?
Atla.
Taksiyle mi gideyim?
He. Var. 20 dakika falan.
Kaç?
Yaya yaya. Yaya 20 dakika.
Buradan otobüs. Peki bir şey soracağım. Buradan otobüs geçecek mi ki? Ha şuradan mı acaba?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Böyle bu tarafa bağladılar. Yaya böyle 20 yarım saatte. Yarım saat.
Ya şimdi ben otobüsü bekleyeceğim ama gelecek mi?
Onu bilemem, bilmiyorum ya.
Bir şey mi dediniz beyefendi? Ben telefonla konuşuyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Benimle konuşuyorsun.
Yok ben telefonla konuşuyorum.
Benim.
Gelecek mi peki? Ya gelmezse peki ne yapacağım ben?